%9 artış gösterdi.
Özellikle tabii bu sene büyüme rakamlarında ve büyümenin öncü göstergesinde sanayi üretiminin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Finans sigorta sektöründe bir büyüme var ama sanayi ve üretim tarafına bakıldığında aylık bazda zaman zaman daralmalar ve duraklamalar görsek de üretim talebinde bir düşüş görsek de genel görünümde sanayinin büyümeyi desteklediğini görüyoruz. Bugün PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu ile birlikteyiz. Beklentileri konuşacağız. Beklentinin üzerinde gelen büyüme neye işaret ediyor? Önümüzdeki süreçte yansıması nasıl olacak? Yavuz Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Şimdi biraz özetlemenizi isteyeyim. Yani biraz aslında tabii üretim tarafına da baktığımızda tabii sanayi ve üretim tarafında yani 2021'in aksine biraz daha tabii ki 2020'den sonra çok hızlı bir büyüme gelmişti. 2022'de hem enflasyon hem dünyadaki daralma, biraz daha dünyadaki enflasyon, içerideki enflasyonla birlikte üretimin de dönem dönem aksadığını ya da sanayi üretiminde de dönem dönem durgunluklar gördük. Yine de beklentinin üzerinde bir büyüme var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamı?
Evet, tabii öncelikle şunu vurgulamak lazım. Genel büyüme rakamları biraz önce sizin verdiğiniz gibi son çeyrekte %3,5, toplamda sene içinde %5,6. Aslında bu son 10 çeyrektir üst üste büyümeye işaret ediyor. Tabii son 10 çeyrektir üst üste büyüme sevindirici bir haber. Onu öncelikle altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Sanayi tarafına gelince, sanayi tarafında ise yılın bütününe baktığımızda %3,3'lük bir büyüme var. Ancak bu büyümenin biraz alt kırılımlarına girdiğimiz zaman özellikle son çeyreği göz önüne alırsak son çeyrekte bir yavaşlama görüyoruz. Toplamda genel sene içinde bir büyüme olsa da son çeyrekte bir yavaşlama var. Bunun temelini, işin doğrusu doğrulayan tarafını yine yatırımlarda görüyoruz. Yatırımlara baktığımızda 2020-2021 yılında yatırımlar aşağı yukarı %7,4 seviyesindeyken 2022 açıklanan verisinde ise bunun %2,8'e gerilediğini görüyoruz. Bunun da tabii demin sizin de ifade ettiğiniz küresel ölçekteki yaşanan süreçlerin muhakkak yansıması var. Yurt içinde yine benzer şekildeki süreçlerin yansıması. Toplamda baktığınızda özellikle finansmana erişim noktasında yaşanan daralmanın sanayinin yatırımlarını yavaşlattığını, diğer tarafta da büyüme ile alakalı da son çeyrekte bir yavaşlama sinyalleri geldiğini söyleyebiliriz. Büyümenin genel anlamda büyümeye baktığımızda ise büyümenin ağırlıklı olarak yurt içi tüketim vasıtasıyla yapıldığını görüyoruz. Bir tarafta tabii şunu da söylemek lazım.
Çok özel zamanlar yaşadık. Pandemi sonrası geçen sene biliyorsunuz Ukrayna-Rusya krizi, özellikle kış aylarında çok kötümser bir tablo beklentisi vardı. Yaşanacak özellikle enerji fiyatlarındaki maliyetlerin yansımasıyla alakalı çok şükür o beklenilen, daha önce konuşulan tabloyu görmedik. Ancak yine de bütün bu süreçler içinde güçlüklerimiz var. Bunları aşmak adına da büyüme sürecimizin özellikle sayısal anlamda büyüme olumlu ama kalitesini daha iyi noktaya getirip özellikle sanayi büyümesini daha yukarı çıkarabilirsek kalıcı bir ülkemize rekabet üstünlüğü sağlayabileceğimizi düşünüyoruz biz.
Yavuz Bey, şimdi tabii çok öngörmek çok mümkün değil ama yani burada hani iç dinamikler, özellikle deprem süreciyle birlikte baktığımızda ne bekliyorsunuz? En azından ilk çeyrek ve yılbaşından itibaren biraz belki ocağı da değerlendirmenizi isteyeyim. Sahadasınız çünkü biliyorsunuz üretim tarafını da. Nasıl bir hareket var? Yani depreme kadar ve depremden sonrası tabii ki konuşmak gerekirse.
Şimdi tabii analitik bir bakış açısıyla özellikle bunu değerlendireceksek bu doğal afetin yaşandığı bölgemizin ülke ekonomisine katkı oranını tespit edip bunun üzerinden bir yorum yapmak daha doğru olur. O çerçevede de daha önce yayınlarınızda siz de bahsettiniz. Bölgenin özellikle Türkiye'nin, yani bu deprem afetinin yaşandığı bölgenin Türkiye gayri safi yurt içi hasılaya katkısı %9.75. Yani toplamda %9.75'lik katkıyı buradan alıyoruz. Bunun içinde de iller bazına indiğimizde en büyük katkı Gaziantep'ten geliyor. Gaziantep'imiz %2'den biraz fazla, 2.04 yanılmıyorsam gayri safi milli hasılaya katkı veriyor. İkinci sırada Adana var. Adana'mızda 1.95, %1.95. Daha sonra Hatay var. Bu illerimizin ihracata katkısı da yıllık yanılmıyorsam 20,5 milyar dolarlık bir ihracat var. Yarıdan fazlası yine Gaziantep tarafından karşılanıyor. Tüm bu sayılarla birlikte değerlendirdiğimizde esas olgunun genel rakamlar üzerinden değil de ekonomi katkısının bu bölgenin daha çok ürettiği mal ve hizmetler yönünden geleceğini düşünüyoruz. O yönden de baktığımızda bölgede tabii tekstil çok önemli, hayvancılık, tarım çok önemli. Dolayısıyla bunlarla bağlantılı ekonomiye özellikle etkileri olacağını düşünüyoruz. Tekstil sektörü üzerinden bir üretimle alakalı orada yansıma olacaktır buradaki sıkıntıların. Diğer tarafta bu sıkıntı hem yurt içi hem ihracat pazarını etkileyecek. Demin bahsettiğim o yüzdeler ölçüsünde. Gıda fiyatlarında da tabii tarım ve hayvancılıkta bölgenin özellikle Türkiye ekonomisindeki payı düşünüldüğünde bir etkisi olacak. Ama tüm bu etkileri göz önüne aldığımızda şunu da görmek lazım.
Evet.
Tabii ki yaşanan bu doğal afetin hızlı bir şekilde Yeniden inşası gerekecek. Oradaki insanlarımızın özellikle barınma ihtiyaçlarının hızlı bir şekilde giderilmesi. Bu da aynı zamanda yeni ekonomik faaliyet demek.
Evet.
Bunların da işin başka bir yönü olduğunu düşünürsek, bir bütün olarak baktığımızda bu sürecin tamamlanması, kendi içinde bölgenin tekrar imarıyla birlikte global bütün bu genel ekonomik konjonktürle beklediğimizde toplam için şunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Hı hı.
Türkiye bu süreci yönetebilecek kapasitede olduğunu düşünüyoruz. Ama burada esas konu, demin o verdiğim sayılar itibariyle esas konu küresel ölçekteki etkilerin, bu dönem çünkü küresel anlamda da enflasyonist baskıların olduğu bir dönem. Bir de yurt içinde tabii seçim sürecimiz var.
Evet.
Bu ikisinin ana parametre olduğunu düşünüyoruz önümüzdeki dönem için.
Yavuz Bey, bir virgül koyacağım. Bir sıcak gelişme var. Sanayide doğalgaz üretimine ve elektrik satışına ilişkin BOTAŞ'tan gelen açıklama. Burada sanayideki toptan satış fiyatına doğalgazda %20.95'lik bir indirim daha geldi. Doğalgaz toptan satış fiyatında %20.95 ile %26.12 oranlarında bir indirim yapıldı. Elektrik üretimi amaçlı doğalgaz toptan satışında da %20'lik bir indirim yapıldığı açıklandı. BOTAŞ'tan gelen açıklamada. Şimdi daha önce de indirimler gelmişti. Onun da açıklaması var. Sanayide kullanılan doğalgaz satış fiyatında 2022 Ekim ayı esas alındığında 1 Mart 2023 tarihi itibariyle %40 ila %40.53 ila %54.53 oranlarında indirim yapıldı. Yani bu toplam Ekim ayından itibaren alınan bu kararlarla daha önce bir sanayide indirim daha gelmişti doğalgaza. Toplamda %40'da %54.53'lük bir indirim yapıldığı açıklandı BOTAŞ tarafından. Bu sanayide kullanılan gaz, gelelim hane halkının kullandığı gaza. Konutlarda da Ukrayna ve Macaristan'ın ardından Avrupa ülkeleri arasında en düşük doğalgaz fiyatı ülkemizde uygulanmaktadır açıklaması yapıldı BOTAŞ tarafından. Tekrar edeyim. 1 Mart'tan itibaren geçerli olmak üzere sanayide kullanılan doğalgazın toptan satış fiyatında %20 ila %26'dan fazla bir indirim yapıldı. Elektrik üretimi amaçlı doğalgaz toptan satışında ise %20'lik bir indirim var. Daha önce de hem yılbaşından itibaren bir indirim kararı gelmişti. Hem Ekim ayında yine doğalgaz, sanayide kullanılan doğalgaza bir indirim yapılmıştı. Toplamda bakıldığında %40 ile %53 arasında 54 hatta %54.53'lük bir toplam indirim olduğunu görüyoruz. Bu önemli çünkü sanayicinin de üretimde en büyük kaynağı tabii ki enerji tüketimi. Dolayısıyla enflasyonu konuşurken de biz içeride hep enerji maliyetli enflasyonu konuştuk 2022 boyunca. Biraz değerlendirmenizi isteyeyim Yavuz Bey bu açıdan bakıldığında. Şimdi ardı ardına mesela ilk indirim de yanlış hatırlamıyorsam ben Ekim ayında gelmişti. Sonra biz galiba yılbaşından sonra da biz Bir indirim haberi paylaşmıştık. Dolayısıyla toplam bakıldığında %40 ile 53 arasında bir indirim. Üretim maliyetlerinin aşağı çekilmesi açısından önemli. Enflasyon açısından tabii bayağı var ama sanayici açısından ne getirecek bu?
Öncelikle çok güzel bir haber. Bunu hemen söylemem lazım. Özellikle bu kararın alınmasında olumlu anlamda destek veren tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum sanayi adına. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi sanayi üretiminde en önemli maliyet kalemlerinden bir tanesi enerji maliyeti. Enerji maliyetinin bitmiş ürün üzerinde, maliyeti üzerinde önemli bir etkisi var. Ham maddeden sonra artık en önemli kalemlerden ikinci sırada enerjiyi koyabiliriz. Bu süreçte şöyle de bir daha da önemi var, onu söylemem lazım. Biliyorsunuz hem küresel ölçekte hem yurt içinde özellikle finansmana erişim noktasında son dönemde bu merkez bankalarının özellikle parasal politikalarının küreselde izlediği yön tamamen finansmanın özellikle pahalanması, ulaşımının yurt içinde çok güç hale gelmesi sebebiyle maliyeti düşürecek şeyler aynı zamanda sanayicinin finansman ihtiyacını da azaltıyor. Dolayısıyla bunu birkaç yönde olumlu buluyorum. Bir tanesi tabii ki maliyet avantajı, diğeri özellikle enflasyonu olumlu yönde etkileyecek olması, üçüncü en önemlisi de sanayicinin finansmana ulaşımındaki güçlük ve zorluğunu bir nebze azaltacağı yönünde görüyoruz. Olumlu karşıladığımız bir indirim. Zaten demin sizin sunumunuzda da vardı. Konutlara uygulanan Türkiye'nin sübvanse ettiği enerji fiyatları gerçekten çok düşük fiyatlı ama sanayi fiyatlarımız o seviyede değildi. Son yapılan bu indirimlerle sanayinin de özellikle rekabetçiliği anlamında olumlu bir tablo ortaya konmuş olduğunu düşünüyorum.
Yavuz Bey, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. PAGEV Başkanı Sayın Yavuz Eroğlu'nu ağırladık. Hem büyüme rakamının yansımalarını konuştuk hem de BOTAŞ'ın sanayi gazındaki indiriminin olası sonuçlarını ve üretime etkisini konuştuk. Şimdi